Evet, Bursa yolundayız. Yarın Bursa halkını bekliyoruz. Orada konferansımız var. Serkan abi.
Ben şöyle söylüyorum. Bursa Nutku vardır, hatırlarsınız Bursa Söylevi.
Çok iyi biliriz.
Mustafa Kemal Türk subaylarına orada emaneti vermiştir. Türk milletinin ve Türk devlet egemenliğinin en öncü kuvveti olarak. Ama bugün bu söylevin adresi kesinlikle Türk milletine dönmüştür. Millet egemenliğine, cumhuriyetine ve hatta Türk devletine sahip çıkması gereken refleksini gösterecektir. Çünkü bu iş milletin çocuklarıyla yapılacak. Gördüğümüz hikaye budur. Onun için tüm Bursa'da oturan, kendini bu cumhuriyetten, bu milletten sayan, bu millette gönül bağı kurmuş, bu toprağın ekmeğini suyunu yemiş tüm memleket çocuklarını yarın bekliyoruz arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Eray.
Allah büyük.
Eray.
Valla Serkan abi gerekeni söyledi. Herkesi bekliyoruz Bursa'ya. Başta Türk gençliğini bekliyoruz. Çünkü özellikle bugünlerde bence gençlik lokomotif bir güç olacak. Onu görüyoruz. Gittiğimiz illerde onu gözlemliyoruz. Ben çok ciddi bir kalabalığın yarın söyleşiye geleceğini düşünüyorum.
Ben de kadınlarımızın, Türk kadınının olmadığı bir savaşın verilebileceğini ve kazanılabileceğini düşünüyorum. Eşinizi, çocuğunuzu alın gelin abla. Hakikaten bu mesele başka. Bir de birbirimizi görüp, birbirimize sarılıp o hava, o başka bir şey. Herkese selamlar, saygılar.
Şimdi yarın Bursa'dayız. Merinos e, Kongre Merkezi'ndeyiz. E, bir gün sonra da Kırklareli Lüleburgaz'dayız. Bütün o buradan da oraya da çağrı yapalım. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.